Merhaba. Neredeydik? Trinidad'daydık. Yani burası. Burayı zoomlayalım. Şurası Trinidad şehri. T koyalım şuraya bir tane. Marina da şuralarda kalıyor. Şurada. Bizim olduğumuz yerde şuradaki ada. Bu adanın kuzeybatısındayız. Şimdi buradan ikmal bittikten sonra istakoz ikmali şu kanaldan geçip şuradan döneceğiz ama o döndüğümüz yer çok sığ. O zamana kadar burada balıkçıları bekliyoruz ki ikmal yapabilelim. İşte ne varsa ellerinde istakoz, balık, ne varsa artık. Now they are coming. Yes, they are coming. iki üç kişiler geçiyorlardı, ıslık çaldım. Döndüler. Bakalım ne var. İnşallah istakoz falan vardır. Baraküda falan istemiyoruz. Ya da red grouper mı ne diyorlar ya, ondan vardır. Bu çok lezzetli bir balık. Tiene langosto.
No.
Pescado.
Fish.
¿Qué pescado?
Pescado.
¿Qué?
Sierra.
Ese, ese riquísimo.
Sierra, buena.
¿Es rico? Hola, ¿es rico este pescado?
Sierra.
Tierra, no sé si es bueno. ¿Es bueno?
Bueno, bueno.
¿Seguro? <laughs>
Bien. Jurel.
Ajá. Sí. ¿No lo vendés?
No da golpe, no da golpe.
Okay.
¿Es como el pargo rojo? ¿Es bueno como el pargo rojo, por ejemplo?
¿Eh?
¿El sierra es bueno como el pargo rojo, por ejemplo? ¿Sí?
Yes.
¿Y lo vendés?
Jurel también.
¿Eh?
Jurel, bueno también.
Ajá. Ok, ¿nos vendés?
Sí, que si lo vende ya. Yes.
¿Sí? ¿Cuándo? ¿O querés cambiar por alguna bebida? Maybe we can. No, gracias a ustedes.
Gracias usted.
Gracias.
Resolver comida, resolver bebida.
Exacto, ya está.
<laughs> Sí.
No problema.
<laughs> Ah. Uy, cuidado.
Gracias. Buena, buena estancia.
Gracias usted.
Chao, igualmente, hasta luego, gracias.
Bunları aldık arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa söylesin. Hazır temizlenmiş. Bu akşam bunları gömeceğiz. Şöyle. Tek silindir bir dizel motor ve yelken kullanıyorlar akıllıca.
Sierra se llama este pescado.
Korhan Başar, Boston, yok bu Buffalo. Buffalo'da Korhan Başar rezervuar yelkencileri. Sizin aldığınız tekila Meksika'da Küba'daki bu balıkçılara gitti arkadaşlar. Helal edin. <laughs> Ee, onlar çok mutlu oldular. Çünkü tekila gördükleri yok. Ee, bayağı güzel yani. Baştan yirmi dolar teklif ettiler. Yani istediler. Biz dedik ne yirmi doları ya, yirmi dolara adam öldürürüz biz. Yani. Bence adil bir e, değiş takas, takas oldu. üç kişiler, o tekila da onları zomeder. Bu kadar. <laughs> Biz de tam balık tutmaya hazırlanıyorduk. Tam üstüne denk geldi. Yani langusto şey istakoz olsaydı iyi olacaktı ama neyse.
Sorun ne biliyor musunuz? Bak, fondaki su yapıcı makineyi görüyor musunuz? Ortam o kadar sessiz ki daha önce bu su yapıcı makinenin bu kadar ses çıkardığını fark etmemiştim. Şimdi bir şey, yani normal hayatta bu teknede yaşarken her şeyi ben listeye alıyorum. İşte şurası şöyle olmasa, olsa daha iyi olur falan diye. İleride eğer iş dizaynına tekrar girmek gibi bir planım var ama olursa bilmiyorum. Bak, bu su yapıcı makineyi acayip bir şekilde sessiz yapacağım. Yani çalışıp çalışmadığı belli olmaması lazım. Yani ortam o kadar güzel ve sessiz, her şeyi bozuyor. Ve bizim suya ihtiyacımız var. Biz bu suyu içiyoruz arkadaşlar. Bu, bu su, yapılan su, su yapıcı makinenin yaptığı su, Küba'daki parayla aldığımız sudan daha iyi ve parayla aldığımız su da pahalı. O yüzden yani içeri girmeden o pis e, körfezin sularından su yapma, su yapıcı makinenin filtresini bozmak istemiyorum ki dışarıda su yapayım yeteri kadar, ondan sonra içeri gireceğiz. Ama ses yapıyor yani gördüğünüz gibi. Bunu listeye alalım lütfen. Okey. Seyir defterine yazalım.
Mismas que alumbraron con sus pálidos reflejos hondas horas de dolor. Y aunque no quise el regreso, siempre se vuelve al primer amor.
Evet, bugün ikinci gün akşam üzeri. Gördüğünüz gibi bir balıkçı geldi. İstakoz sorduk. Yok dedi. İşte o gördüğünüz balıkları, markasını bilmiyorum. Dedi çok lezzetli. İşte tekile karşılığında aldık onları. Onlardan fileto çıkardık. Bir tanesinin bir tarafıyla adam kesik atmıştı. Onları temizledik. Yarın akşam şey yapacağız onlarla. Sushi. Bugün akşam, bugün akşam da kalan kısmını fileto yaptık. Kemiklerinden, şey, kılçıklarından ayıkladık. Onları da unlu tuzlu falan şöyle kızartmayı düşünüyoruz. Cienfuego'dan soğan almıştık. <laughs> Havuç, domates falan. Bir de salata yaparız ama işte limon yok. Evet, bir salatayla beraber onları şöyle tuzlu unlu kızartıp gömeriz. Güneş batmak üzere. Hatta batıyor şu anda. Artık onlar sıradan görüntüler orada. Sizin için onları çekmiyorum. Trinidad şu karşısı göstereyim.
Şu karşıdaki dağlık olan yerin alt tarafı Trinidad. Buradan üç mil falan uzakta. Yani, yani biz aslında mutluyduk burada ama bu videoların da yüklenmesi <laughs> lazım. Ee, yarın öğlene doğru çıkarız. Bugün seksen yok yirmi kırk litre su yaptık, içme suyu. Yarın da öğlene kadar bir yirmi litre yaparız. Öğlenleyin de çıkarız artık medeniyete. İsteme isteme çok güzel ya, huzurlu burası. Hiç kimse yok valla, ses bile yok. Maybe Sandra wants to sing a song, tango. Ahora. When you are ready.
Barrio plateado por la luna, rumores de milonga, es toda mi fortuna. Hay un fuelle que rezonga en la corta mistonga, mientras que una pebeta, linda como una flor, espera coqueta bajo la quieta luz de un farol.
Evet, bugünkü balıkların en son hali filetolar. Bir de sushi'lik balık ayırdık yarın akşam sushi yapmak için. Bu arkadaşımızı tanıyorsunuz. <laughs> Ee, biz bunları gömelim. Gördüğünüz gibi ortamda ses yok. Gayet başarılı.
Barrio, barrio, que tenés el alma inquieta de un gorrión sentimental.
Bize afiyet olsun.
Penas, ruego, es todo el barrio malevo, melodía de arrabal. Viejo barrio, perdona si al evocarte se me pianta un lagrimón, que al rodar en tu empedrao es un beso prolongado que te da mi corazón.